Herkese yeniden merhabalar. 25-31 Ağustos haftasına göz atalım diye geldim arkadaşlar. Bakalım yeni haftada bizi neler bekliyormuş. Ve ayrıca Ağustos ayını bitirirken de sizlere hem teşekkür etmek hem de küçük bir sürpriz yapmak istedim. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Ayrıca kanala abone olduğunuz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için yeniden çok teşekkür ederim. Zira hep beraber büyüyoruz, güzellikler de beraber olmalı diye düşünerek. Şimdi bakalım bu haftanın en önemli günleri, nasıl bir enerji bizi bekliyor? En güzel hangi günleri değerlendirebiliriz ve hangi günlere ekstra dikkat etmeliyiz? Şöyle bir göz atalım istiyorum. Hadi gelin başlayalım. 25-31 Ağustos haftasında bütün bir hafta boyunca 0 derece Başak Burcu'nda yaşadığımız yeni ayın etkilerinde olacağız ve yine haftaya girerken Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte enerjilerin değişmeye başladığını hissedeceğiz. Geçen hafta konuştuğumuz tutulmalar yeni ay videosunda da bahsettiğimiz gibi hepimizin hayatına düşen sürpriz başlıklarla ilgili artık bugünkünden biraz daha farklı, biraz daha sıra dışı, biraz daha yeni şeyler yapmaya başlıyoruz ve bu haftada gökyüzü bizi bu anlamda özellikle bazı günlerde ekstra destekliyor olacak arkadaşlar. Hangi konularda Demet? Bunlar bizim şöyle bir düşündüğümüz zaman 24 Temmuz'da üzerinden geçip o civarlardan bugüne kadar getirdiğimiz konu başlıklarında da artık yenilikler yapmaya başlamamızı ve aynı zamanda tutulma konularına dair gündemlerimizde de yeni ve sıra dışı yollara doğru ilerleyeceğimizi işaret ediyor. İş hayatımız, özel hayatımız, ailevi konularımız, finansal başlıklarımız, bütün ikili ilişkilerimiz, hayattaki değerlerimiz ve yaratıcılığımızı kullanarak yaptığımız işler anlamında şimdi yeni başlangıçlar, belki kim bilir bir kısmımız için sıra dışı yenilikler bu hafta itibariyle söz konusu olabilir diye buraları düşünebiliriz. Bu hafta ne yaparsak bize iyi gelir Demet diye soracak olursanız. Arkadaşlar yeteri kadar özgüvenli olmak, hayatın bizden istediği yerlerde yeniliklere kalbimizi açmak ve adım atıyor olmak önemli ve kıymetli olacaktır. Aynı zamanda nelere dikkat edelim derseniz, biliyorsunuz bunu eylül aylıklarınızda dahi konuşmuştuk. Artık Ağustos sonu itibariyle aşırılıklar, dürtüsellik, bir ölç alma duygusuyla hareket etmek ya da bir şeyleri dozunda yapmıyor olmak bizlere artık bu süreçten itibaren iyi gelmeyecektir. Özellikle bu hafta ve önümüzdeki hafta buralara dikkat edelim diye yeniden hatırlatmak istiyorum.
Hangi günleri değerlendirelim diye soracak olursanız, 25 Ağustos günü öğlen saat 4'e kadar olan süreç gayet güzel değerlendirebileceğimiz bir zaman dilimi arkadaşlar. 27 Ağustos, 29 Ağustos güzel değerlendirilebilir zamanlar. 30 Ağustos günü öğleden sonra 5 ve devamı hem hepimiz için sürprizli hem de aynı zamanda idealize ettiğimiz, hayata geçirmek istediğimiz, düşündüğümüz, yapmak istediklerimiz bir kısım içinde ötelediğimiz her konuda yeni bir şeyler yapmak anlamında hayat bizleri burada biraz şaşırtarak ya da yenilikleri sunarak harekete geçirici etkilerde bulunacak olabilir. O yüzden bütün bir haftanın rengine baktığımızda hayat aslında zaten bizi yenilikler için destekliyor. En dikkat edilesi günlerini konuşacak olursak arkadaşlar 28'i gününü özellikle şimdiden tırnak içine almak istiyorum. Artı eksi bir gün olarak da düşünebiliriz. Özellikle kolektifte. Kelimeler büyülüdür. Çok fazla dillendirmek istemiyorum. Biliyorsunuz tutulma videosunda da yeni ay videosunda da konuşmuştuk. Bu da demek oluyor ki bireysel hayatlarımızda gözümüzden kaçabilecek her türlü şeye karşı dikkatli olalım. Ama kolektifte de kolektif bir enerjiyi de aynı zamanda çalıştıracağı için her türlü duruma karşı tedbirli olmak güzel olur diye burayı düşünebiliriz. Hangi başlıklarda Demet diyecek olursanız bir önce konuştuğumuz zaten çok iyi hatırladığınızı biliyorum. Tutulmalar ve yeni ay konularındaki başlıklarda diye tekrar hatırlatmak istiyorum. Onun haricinde de 26'sı ve 30'u günleri verdiğim saat aralıklarını biliyorsunuz zaten haricinde olan kısımda dikkatli ve temkinli elimizden geldiğince olmak bizlerin faydasına olacaktır. Şimdi gelelim sürprize. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Ağustos aylıklarınızla birlikte burada daha çok çoğalmaya, sizlerin sayesinde beraber büyümeye başladık. Bu çok kıymetli. Ben hepinizin yorumlarını görmüşsünüzdür zaten. Tek tek mümkün olduğunca okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Çok kıymetli buluyorum çünkü. Ve hepinize tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Mutluluklar beraber olacak tabii ki beraber büyüyorsak diye düşündüğüm için. Şöyle bir niyetim var benim. Her ay biterken, Ağustos'u bitiriyoruz mesela şu anda. İçinizden böyle hiç birbirimizi tanımıyoruz ilk defa ve burada tanışıyoruz ve ben çok mutluyum bu konuda. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Birkaç kişiyi seçtim. Sizlere küçük bir danışmanlık hediye etmek istiyorum. Çünkü birbirimizin hayatlarına dokunuyoruz. Sizlerin ne kadar dikkatli ve iyi bir dinleyici olduğunuzu çok iyi biliyorum. Haftalıkları takip ettiğiniz, aylıkları takip ettiğinizde, "Aa evet Demet bak bunu böyle demişti" ya da bir son dakika haberi düştüğünde, mesela geçtiğimiz hafta hep aklımdaydı. Evet bak Demet tam da buraları söylemişti, işaret etmişti diye dikkatlice dinlediğinizi ve takip ettiğinizi çok iyi biliyorum. O yüzden de ekstra teşekkür etmek istiyorum. Yine her ay aynısını yaparız diye bir niyetteyim. Bir ay 3 kişi, bir ay 4 kişi. İlerisi için kalbimde çok daha farklı bir şey yatıyor. Bunu şimdi söylemeyeceğim, saklıyorum. Bir gün eğer oraya gelirsek, eğer hep birlikte geleceğimiz için o zaman hiç aklınıza gelmiyor. Bambaşka niyetler var kalbimde. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bakalım Ağustos'u bitirirken Ağustos ayının şanslıları kimmiş? Bütün bir Ağustos aylıklarınıza şöyle bir bakarak içinden böyle birkaç tane seçtim ben. İnşallah isimleri doğru söylerim. Nesrin Akkuş, Zeynep Yanel, Gülşin Yaşar, Hatice İlkkutlu Berke. Arkadaşlar tebrik ederim. Yani böyle gelişen bir çekilişte çıktığınız için. Önümüzdeki ay bir diğerlerinize çıkacak muhtemelen. İyi ki varsınız. Beraber büyümenin mutluluğunu da beraber yaşayalım istediğim için bunu söylemek istedim. Lütfen yoruma eğer dinlediyseniz ve bu mesaj size ulaştıysa yazın. Buradan nasıl kontak kurabileceğimizi beraber konuşalım. Güzel bir hafta olsun. Artık tutulmalara gidiyoruz. Önümüzdeki hafta zaten artık bir koridorun içinde olacağız. Onu ayrıca konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.